Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kaleci Kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda artık şampiyonluğa, liderliğe adım adım daha fazla yaklaşıyoruz. Bugünkü videomuzda Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tur eleme maçlarında ikinci mücadelede Inter ile maç yapacağız. İlk maçın sonucuna hemen şöyle bir göz attığımızda ilk maçı iki sıfır yenmiştik. Bu videoda Inter maçını yapıp Getafe maçını da yapabiliriz. Daha sonra İspanya Kral Kupası mücadelesi var. Real Betis ile eşleşmişiz. Daha sonra da Şampiyonlar Ligi mücadelesinde rakibimiz belli olacak. Videomuza geçmeden önce bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Ve isteyen olursa da katıl butonundan üyelikleri inceleyerek oradan da destek verebilirler diyorum. Rakibimiz Inter. İlk maçı iki sıfır yendik, o yüzden rahatız. Ama her zaman rahat olamayız. Belki yenilebiliriz. Kaleciyiz. Artık takımı bekleyeceğiz. Ve işte biz de bu şekilde direkt maçımıza başlıyoruz. Kendi takımımıza başarılar diliyoruz. Gareth Bale verdi. Çok güzel bir pas. Şut gibi geldi. Orada bir şut. Mbappe. Adamın ilk verdiği şut gibi geldi. Bu şut gibi geldi ama orta açtı. Mbappe vuruyor. Gole yaklaşıyoruz. Korner kullanacağız. Açtık ortayı, paslar kullandılar. Bir orta içeri, kafa, savunma ve kaleci çıktı. Aldı o topu. Ailemize katılmak istiyorsanız dediğim gibi abone olarak, abone olduktan sonra bildirimleri açarak ailemize katılabilirsiniz ve ailemizin büyümesini istiyorsanız videoları paylaşabilirsiniz. Gol mü geliyor? Direkten dönüyor. Dönen top, bir şut ve gol. Isco atıyor. İlk burada gitti gitti gitti. Şut geldi. Direkten dönen top. Isco tamamlıyor ve bir sıfır öne geçiyoruz. Santiago Bernabeu'da on beşinci dakikada Real Madrid Inter karşısında bir sıfır öne geçiyor ve toplam skoru üçe yükseltiyor Real Madrid. Bu arada Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçları, rövanşları ne maçlardı be. Liverpool Benfica maçı güzeldi. Real Madrid Chelsea maçı hele hele. Ne maçtı ama be. Real Madrid Chelsea güzel oynadı. Yani uzun zaman sonra bu kadar güzel maç izlememiz çok güzeldi. City Atletico Madrid maçını izlemedim. Özetini izlemedim. Ama galiba uzatma devrelerinde büyük bir kavga çıkmış. Sebebini falan bilmiyorum. TikTok'ta görmüştüm ama Adam kaldırıp, yani adam yere düşüyor. Atletico Madrid'li oyuncu da kaldırıp taça ittiriyor. Yani taça doğru sürükletiyor. Ondan sonra olaylar falan karışıyor. Daha sonrasını izlemedim. Benfica Liverpool maçında Benfica'nın kaç iki veya üç golü offside nedeniyle iptal edildi. Bir tane daha offside vardı. Onu V A R verdi bu sefer. Adam iki gol attı. Adam toplamda üç gol attı. İkisi offside'den iptal edilmişti. Bir tanesi verildi. Ama ona rağmen üç üçlük gibi bir skorla maç bitti. İlk başlarda Benfica güzel başlamamıştı ama sonradan sonra bir başladı. Bir de az önce bir haber okudum. Bunu daha önce duymamış olabilirsiniz ama bu videoyu ne zaman yayınlanır? Bu video cumartesi yayınlanır. O zamana kadar duy- duyarsınız büyük ihtimal ama daha az önce yayınlandı haber. Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa diyeyim, Avrupa maçları yarı final ve final mücadeleleri T V sekiz ve sekiz buçuktan canlı olarak yayınlanacakmış. Böyle bir haber duydum. Zaten bu video yayınlanası kadar o haberin doğru olup olmadığı ortaya çıkar. Bizler de iyice öğrenmiş oluruz. İlk yarıda bir tane gol sesi duyabildik. İlk yarının da son düdüğü gelmiş bulunmaktadır. Ve haydi bakalım ikinci yarıya başlıyoruz. Bu arada tekrardan haber vereyim. Bazen videolar bir gün iki gün video gelmeyebilir. Ama bu haftadan sonra değil de diğer haftadan sonra bir iki gün falan video gelmeyebilir. Şöyle olur. Pazartesi atarım, salı atmam, çarşamba atarım, perşembe atmam gibi gibi bir değişiklik olabilir. Ama merak etmeyin. Yine videolarımızı atmaya devam edeceğiz. Videoların yayınlanmasına bir engel yok. Ama dediğim gibi her gün video değil de iki günde bir, üç günde bir video gelebilir bundan sonra. Yani bundan sonra dedim, sizin bu videoyu izlediğiniz hafta değil de diğer haftadan sonra artık öyle bir şeyler olabilir. Bilemiyorum. Bir işe girecek gibiyim. Eğer girersem iyi olur. Ve nasıl desem, bilgisayar almama daha, yani bilgisayar almaya biraz daha yaklaşabiliriz. Ve sizler de yine dediğim gibi kanalın gelişmesini istiyorsanız katıl butonundan veya süper chat'ten, süper sticker'dan beni destekleyebilirsiniz gençler. Süper chat'i nasıl yapabiliriz biliyor musunuz? Videoyu ön gösterime alıyorum. Ben bazı videoları ön gösterim alıyorum. O sırada süper chat veya süper sticker özelliğini o zamanlarda kullanabiliyorsunuz. Ama diğer türlü katıl butonunu istediğiniz zaman katılabiliyorsunuz. Eğer katılacak olur, katılan olacak olursa şimdiden teşekkür ederim.
Yani bu verdiğiniz şeyler boşa gitmeyecek. Yani kanalımızın gelişmesi için bilgisayar lazım. Bilgisayarımız, yani bilgisayarı alacağım. Daha sonra sizlere P E S'te, FIFA'da ve diğer bilgisayar oyunlarında içerikler çıkartıp daha güzel izlenmeler, daha güzel videolar, daha heyecanlı videolar elde edeceğiz. Yani dediğim gibi boşa değil, hiçbir şey boşa değil. Ya bir yandan işe gireceğimi sevindim, bir yandan da üzüntü var içimde. <laughs> Nedense bilmiyorum. Ama zaten YouTube'da gelişirsek mesela bir ayda, hatta bir günde, bir haftada üç yüz bin abone olan çok. Bunun çok örnekleri var. Eğer biz de öyle bir şey olursak, düşünsene bir gün sonra üç yüz bin abonesin. Müthiş olurdu. Zaten biz var ya şöyle üç yüz, yani üç yüz değil de yetmiş bin yüz bin arasında geldiğimizde artık çok güzel bir kanal olacağız. O zamana kadar da bilgisayarımızı almış oluruz. Ve her gün, hatta belki günde iki video bile yayınlama fırsatım olabilir. Ümidi gibi günde iki video falan. Güzel olurdu ya. Ve maç bitiyor. Maç bitti. Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid ilk maçı iki sıfır, kendi evindeki maçı da bir sıfır yenerek UEFA Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final mücadelesi, çeyrek finale çıkıyor.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I will free one day from society's restraints.
Haftanın sonuçları da bu şekilde.
Money, clout, and fame, a disease I plague.
Şampiyonlar Ligi'ndeki çeyrek finaldeki rakibimiz kim olmuş?
We all love to hate, have to play the game, have to make a name.
Onu da hemen bakalım.
All our insecurities are on display.
Ve çeyrek finallerde Manchester United ile eşleşmişiz. Diğer eşleşmelere baktığımızda UEFA Şampiyonlar Ligi'nde Atalanta Fenerbahçe ile, Beşiktaş Liverpool ile, Mönchengladbach Juventus ile, Real Madrid Manchester United ile tem, iki tane temsilcimiz var. Fenerbahçe ve Beşiktaş. Acaba Galatasaray falan buraya kadar çıkabilmiş mi? Çıkamamış. Manchester United Barcelona'yı toplamda sekiz ikilik skorla elemiş. Beşiktaş Bayern Münih'i elemiş toplamda üç birlik skorla. Fenerbahçe'de Sparta Prag'ı elemiş. Bu sefer lacivert formayı giyeceğim. Onlar da kırmızı formayı giysin. Buradan tekli oyuncu modundan yine kendimizi seçiyoruz ve başlıyoruz. Ligde şampiyonluğa adım adım yaklaşırken son haftalara da yaklaşmış bulunmaktayız. Artık önümüzdeki her maçı yenmek zorundayız. Biz hangi formayı giyeceğiz? Biz turuncu formayı giyiyoruz. Güzel. Bir anda yeşil sandım. Yeşil giysek daha iyi olabilirdi. Santiago Bernabéu'daki mücadele başladı.
Keşke oyuncu isimleri yazsaydı daha güzel olurdu. Bugün yani bu videoyu çekerken Perşembe günü çekiyorum bu videoyu. Siz cumartesi günü izleyeceksiniz. Canlı yayın açmaya çalıştım ve açamadım. İlk başta bir YouTube'un kendi canlı yayın özelliği var ya, oradan açtım. Açıyorum, tamam güzel. Ama bir mesaj geldi mi YouTube'da, orada canlı sohbeti bir mesaj yazdınız mı? Direkt oyundan atıyor, canlı sohbeti yönlendiriyor bizi. Hem ekranda çıkıyor hem de YouTube'u yönlendiriyor. Böyle bir saçmalık vardı. Daha sonra uygulama önerdiniz. Onu indirdim. Oradan denedim. Oradan da bildirim gitmiyor bu sefer. Bildirim gitmediği için kimse gelmiyor. Kimse gelmediği için de böyle boş boş bekliyoruz. beş altı dakika boyunca falan hiç kimse gelmedi. Bir de mikrofonu kapatıp tekrar açınca bu sefer mikrofon açılmıyor. Böyle bir saçmalık var. Adamlar bir özelliği eklemiş. Ee, resmi ekleyebiliyorsun. Resim olayı. Bu arada yaklaşıyorlar. Boş kaldı. Şut gelir mi? Vurdu. Ekrana bakmıyordum ya. Müdahalemiz yetersiz kaldı. Müdahalemiz yetersiz kaldı. Mata'nın şutu. Müdahale yaptık ama yetersiz. O uygulamadan denedim, olmadı. Bir de o uygulamada özellik var. Resim ekleyemiyor falan. Böyle ismin falan yazılıyor. Onu açtım. O da gösterilmiyor. Böyle siyah bir şey gözüküyor orada. Öyle bir saçmalık vardı. Daha sonra gittim ekran, sadece ekranı paylaşarak YouTube'da gezeriz diye canlı yayın açtım. İlk bir şöyle bir on beş yirmi dakika boyunca konuştuk beş altı kişiyle. Daha sonra o yayını da kapatıp kameralı yayını açtık. Kamerada muhabbet ettik. Yine on beş yirmi dakika öyle konuştuk üç beş kişiyle. E, canlı yayında toplamda yani bir ara bir on bir kişiyi gördük. Ama daha sonradan düştü. Benim planım şeydi. Tanatori Spor analitik videosunu o videola, yani canlı yayında oynamak ilk bölüme canlı canlı böyle birer ikişer saat, hatta belki şu an bile canlı yayında olabilirdik. Canlı yayında başarılı olsaydık. Öyle oynamak olacaktı. Ama olmadı. Hatalar verdi. Telefondan olmuyor arkadaşlar. O yüzden bilgisayar alası kadar canlı yayın yapamayacağız. Maalesef. Ama en hızlı bir şekilde bilgisayar almak için bana destek olmak istiyorsanız dediğim gibi katıldan katılabilirsiniz. Üyelik ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. Veya da ön gösterimde olan bir videoda süper chat ve süper sticker özelliklerini kullanarak bana destek olabilirsiniz. Zaten bunun tanıtımını yapmayacağım gençler. Sadece ben bu videoda konuşacak muhabbet olmadığı için yaptım.
Diğer videolarda da bundan bahsetmeyiz artık. Ama yine arada sırada bir katıl butonunu tanıtırım. Zaten buraya kadar izliyorsanız bile bana destek vermiş olursunuz. Yani videoları sonuna kadar izleyerek de cidden bana destek olmuş olabilirsiniz. Hele paylaşım yaparak bize abone getirirseniz daha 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 güzel olur ve gol! Beraberliği yakalıyoruz Fernandes. İşte gol böyle geldi. Fernandes aldı orada. Şutu aynı bizim başımıza gelen. Kalecinin müdahalesi yetersiz. Ve bir birlik eşitliği yakalıyoruz. Oyuncu değişikliği yapalım. Aldık. Aç ortanı. Aç ortanı. Gelir mi şut? Kimse yok orada. Kimse yok. Beraberlik olmaz. Beraberlik olmaz. Haydi. Haydi paslaşmayın kendi aranızda ya. Saf saf kendi aralarında paslaşıyorlar ve bir birlik sonuçla ayrılıyoruz. Maçın adamı Fernandes seçiliyor. Haftanın sonuçlarında da altı sıfır yenmiş Atletico Madrid. Bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun gençler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.